Bugün sizlerle Brookhaven oynayacağız ama maviye değmek yasak. İlk olarak bir bankayı soyalım ama çok gizli bir yöntem. Hayır, ciddi olamazsın. Arkadaşlar, havuzun aşağısından gidiliyordu ama havuz mavi olduğu için gidemiyoruz. Şimdi hızlıca oyun merkezine gidelim, konuşamadım. Arkadaşlar o yerler mavi mavi ve bu yüzden de yerlere değmem için 0.1 saniyem var. Eğer abone olursanız ışınlanacağım. Çabuk abone ol. Arkadaşlar sağ olun. Hayır, hırsız var. Arkadaşlar çaldı hırsız. Bir dakika. Az önce ben buna mı değdim? Hayır, onun etrafındaki şey mavi. Aa! Arkadaşlar video bitti. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.